Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mi on T Pro'nun Google Kamera ve Stok Kamera ile fotoğraf karşılaştırmalarına bakacağız. Videoya geçmeden önce bu videoyu beğenip kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Evet, öncelikle her iki telefonla çekilmiş fotoğraflara bakmadan önce birazcık kendi yorumumu katayım istiyorum. Bu telefonla gündüz çektiğim fotoğraflarda ben zaten çok memnun kalmıştım stok kamera uygulamasıyla birlikte. Fakat Google kameraya geçtikten sonra arka kamerada öyle gündüz çok bariz bir fark olmazken ön kamerada gerçekten de bariz bir fark oldu. Yani şöyle söyleyeyim, ön kamerada normalde stok kamera uygulamasıyla çektiğim fotoğraflar doğallıktan daha uzak görüntüler elde ediyordu. Ama Google kamerayla çektiğim fotoğraflar gerçekten de daha güzel performans vermeye başladı. Gece çekimine gelecek olursak en fazla değişikliği burada görüyoruz. Gece moduna almasak bile kamera uygulamasıyla birlikte çektiğimiz fotoğraflar güzel çıkıyordu. Fakat Google kameraya geçtiğimiz zaman o karanlık alanların daha da aydınlık olduğu ve grenlerin daha da azaldığını görüyoruz. Yani bu demek oluyor ki ufak bir uygulama farkıyla kamera gerçekten çok daha güzel işler yapabiliyor. Bence Xiaomi Mi on T Pro'da kamera uygulamasını düzeltmiş vaziyette. Fakat daha da geliştirmeye ihtiyacı var. Birkaç yıl öncesine kadar kamera uygulaması gerçekten daha da kötü durumdaydı. Fakat zaman geçtikçe bu uygulamayı iyileştirmeye başladılar. Şu an arka kamerada güzel durumda, fena değil, yani verdiği sonuçlar ortalamanın üzerinde. Ama iş ön kameraya gelince doğallıktan uzaklaşıyor. Özellikle Mi on T Pro'da arka kamerada gayet doğal görüntüler elde ediyorsunuz. Hatta iPhone on bir ile karşılaştırdığım videoya bakarsanız orada ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksınız. Çünkü orada çekilen fotoğraflarda gördüğünüz üzere gayet güzel performanslar elde etti. Doğallıktan hiçbir şekilde uzaklaşmamış. iPhone on birden neredeyse çoğu fotoğrafta daha fazla öne çıkmış durumda. İsterseniz şimdi benim hem Google kamerayla hem de stok kamerayla gündüz ve gece olmak üzere bu sıralamada çektiğim fotoğraflara bakalım. Son kararı da siz verin. Yorumlarda siz olsaydınız hangi uygulamayı kullanırdınız? Google kamerayı mı kullanırdınız veya stok kamerayı mı kullanırdınız? Bunu belirtebilirseniz sizlerle orada sohbet edebiliriz.